Tek istediğim bana güvenmen. Bana güveniyor musun?
Güveniyorum.
Tüh. Kalıbından, boyundan, posundan utan be. Şimdi git o süslü kelimelerini ona söyle.
Biraz olsun ailenle, benimle ilgilenseydin her şeyden haberin olurdu.
Ama yeter ya. Herkes seni suçluyor, sen de beni. Şamar olanı mıyım ya ben?
Ay uçuyor Özge.
Ben bu evde olduğum sürece bu evin diğer fertlerine düzgün davranmayı öğreneceksin. Ha yok, ben bunu başaramıyorum, böyle davranmayacağım diyorsan da seni rehabilitasyon merkezine göndermek zorunda kalırım. Kaan'la arana mesafe koyacaksın Ecrin.
Öyle mi? Hangi sıfatla benden bunu istiyorsun peki?
Bir Yemin Ettim yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.